Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çocukların da severek yiyeceği, şekliyle de ilgi çeken çok lezzetli ve sağlıklı bir kabak mücver hazırlayacağız. Bu lezzetli tarif için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarifte 2 adet orta boy kabak, 2 adet orta boy patates ve 2 adet orta boy havuç kullandım. Kabakların dışını mutlaka soymamak için bu şekilde çatal ile incelttim. Kabuklarını incelttiğim kabaklardan olmak üzere hepsini şekilli sebze soyucu ile ince ince rendeliyorum. Bu şekilde bir alet yoksa elinizde rendenin büyük gözüyle de rendeleyebilirsiniz. Fakat aynı şekli verdirmeniz zor olacak. Bu aleti züccaciyelerde ya da ucuzluk pazarlarında kolaylıkla bulabilir ve temin edebilirsiniz. Kabağın yumuşak, sulu ve çekirdekli bölümünü mutlaka ayırıyorum ve ondan çorba hazırlıyorum. Çorba havuç ve patatesten oluşan hafif bir sebze çorbası yaparak değerlendirmiş oluyorum. Kabakların ardından vakit kaybetmeden havuçları ve patatesleri de aynı şekilde rendeliyorum. Rendeden ziyade böyle bir alet kullanırsanız sebzeler daha az su kaybediyor ve daha az sulanıyorlar. Evet, patatesleri de soyduktan sonra üzerine bir çay kaşığı tuz ilave edip tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Lütfen tuz miktarını bir çay kaşığından fazla ilave etmeyin. Çünkü bu suyu da ziyan etmeyeceğiz. Çıkan suyu sebze çorbalarında ya da mercimek çorbalarında değerlendireceğiz. Özellikle bebekler için hazırlamak oldukça faydalı. Evet, bir miktar karıştırdıktan sonra sebzeler de havayla temas etmesin diye üzerini kapatıp ortalama 10 dakika boyunca suyunu salmasını bekliyorum. 10 dakikanın ardından sebzeler oldukça yumuşadı ve suyunu bıraktı. Şimdi sığdırabildiğimiz kadar avucumuzun içerisine sebzeden alalım ve iyice sıkarak suyunu tamamen akıtalım. Evet, koskoca bir tabaktan sadece bir kase kadar sebze suyu çıkacak. Kesinlikle böyle bir aparat kullanırsanız çok fazla su kaybı olmayacak. Evet, sebzenin sonunda sıkıyorum ve çıkan su miktarını bir kaseye aktarıp hemen hızlıca başka bir yemek tarifinde değerlendiriyorum. Yani çorbaların içerisinde ya da yemeklerde kullanabilirsiniz. Sebzeleri tekrar aynı kaseye alıp üzerine 2 adet büyük boy yumurta, Yarım su bardağı tam buğday unu ya da normal un ya da dilediğiniz herhangi bir unu kullanabilirsiniz. Unun ardından 2 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı silme olacak şekilde karabiber. Çocuklar yiyeceği için çok fazla baharat ilave etmek istemedim. Yumurta ve un biraz dağılsın ve karışsın diye öncelikle bu şekilde karıştırıyorum ve sonrasında içerisine yeşilliklerini ilave ediyorum. Çeyrek demet maydanoz, çeyrek demet dereotu ve 5-6 yaprak da yeşil nane ilavesi yapıyorum. Dilerseniz içerisine tabii ki yeşil soğan da ilave edebilirsiniz ve 2 yemek kaşığı zeytinyağını da ilave edip yeşillikler ve yağ karışana kadar şöyle hafiften bir karıştırıyorum. Karıştırma işleminin ardından göz kararı 6 eşit parçaya ayırıyorum ve her birinden küçük küçük toplar oluşturuyorum. Yani birer porsiyonluk mücverleri bu şekilde hazırlıyorum. Mücverleri şekillendirirken fırını 180 derece önceden ısıtmaya başladım. Her bir şekillendirdiğim, top haline getirdiğim mücveri tepsiye belli aralıklarda yerleştiriyorum. Kalın bir dokusu olmasın diye tepsiye yerleştirdikten sonra üzerine baskı yapacağız. O yüzden ara boşluğu olması önemli. Evet, her birini şöyle incelterek üzerini düzleştiriyorum ve aynı boyuta gelmesini sağladıktan sonra üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ilavesi yapıyorum. Bu tarif için ortalama 70-80 gram arasında rendelenmiş kaşar peyniri kullandım. Miktar tamamen sizin evinizdeki malzeme ile alakalı ya da ilave de etmeyebilirsiniz. Evet, kaşar peynirlerini de tam ortaya yükselti olarak yerleştiriyorum. Üzerine yaymıyorum ki güzel bir görüntüsü olsun. Evet, kaşar peynirlerinin ardından hem görsel hem lezzet katsın diye yarımşar dilim çeri domatesi ilave ediyorum. Evet, mücver hazır. Fırında ısındı. Şimdi vakit kaybetmeden mücveri fırına yolluyorum. Tepsiyi alt rafa yakın olacak şekilde yerleştirdikten sonra 30 dakika boyunca pişiriyorum. 30 dakikanın sonunda mücver artık hazır. Üzerindeki kaşar peynirleri de hafiften kızardı ve hafif bir çıtırlık kattı. Birazdan sizlerle pişmişliğini test ediyorum.
Tepsiyi yağlamadığım halde gördüğünüz üzere mücverler yapışmadı ve oldukça rahat bir şekilde tepsiden çıkıyor. Şimdi sizlerle birlikte sunumu hazırlayıp pişmişliğini test ediyorum. Görüntüsüyle çocukların ilgisini çeken ve ön yargılarından kurtaran oldukça da lezzetli ve sağlıklı mücver tarifini umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.